Çiftlik Sevdam'dan herkese merhabalar. Spathiphyllum, yani hepinizin bildiğiniz adıyla barış çiçeğiyle sizlere merhaba demek istiyorum. Efendim umarım iyisinizdir, sağlıklı ve de mutlusunuzdur. Ben Sevda, gayet iyiyim. Evet, hiç lafı uzatmıyorum. Hemen sözü Spathiphyllum'a, yani barış çiçeğine bırakıyorum. Söz onda ama ne zaman? Az sonra.
Efendim herkese merhabalar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Hadi hemen tanışalım diyeceğim ama sizler zaten beni Spathiphyllum, Barış ya da Yelken Çiçeği gibi adlarımla tanıyorsunuz. İç mekan kullanımım, düşük ışık koşullarına sağladığım uyum ve havayı temizleme özelliklerimle, küçük, orta ve büyük türlerimle çoğunuzun evlerinde yetiştiriliyorum ve bunu farkındayım. Özellikle Türkiye'de ben pek çok kişiye hediye olarak veriliyorum ve hediye edildiğim kişi bakım bilgilerimi bilmese bile çok sıkıntı yaratmadan mutlu mesut yaşıyorum o evlerde. Her canlı gibi benim de kendime has bazı isteklerim var. Bunların en başında da sevgi geliyor elbette. Hadi gelin şimdi sizlere bakım önerilerimi ve ihtiyaçlarımı anlatayım. Çayınızı kahvenizi hazırlayın, başlıyorum. Şimdi öncelikle ben Amerika'nın tropik bölgelerine ve ayrıca Güney Asya'ya özgü bir kızım ama neredeyse dünyanın her yerinde çoğaltılıp bakılabiliyorum. Bembeyaz kayık ya da yelken gibi görünen çiçeğimin ortasında sarı veya yeşil renkli bir uzantı vardır. Pek çok çiçek sapı geliştirebilirim. Ama sadece yaprak güzelliğim bile beni sevmeniz için bir neden olabilir. Evlerinizde mobilya boyaları ve cilaların, evinize dışarıdan giren benzen, formaldehit ve karbonmonoksit gibi zehirli gazları nötralize ediyorum. Yani soluduğunuz havanın temizliğini sağlıyor ve kalitesini arttırıyorum. Yapraklarımın düzgün gelişip uzun süre bozulmadan kalabilmesinin en büyük püf noktalarından birisi ışıktır efendim. Gün içinde alacağım biraz direkt güneş ışığına da hayır demiyorum. Ama özellikle aydınlık ve havadar bir ortamda olmayı severim. Sıcak havalardaki güneş ışığı yapraklarımı pörsütür ama güneş gidince tekrar dirilirler. Yani öğlen güneşinden beni mutlaka koruyun. Saksı toprağımın havadar olması köklerim için çok çok önemli. Öyle köklerimin tıkış tıkış duracağı sıkı bir toprakta uzun ömürlü olamam, olsam da sağlıklı bir gelişimim olmaz. E, dolayısıyla saksı toprağıma biraz kum ve ponza taşı karıştıracak olursanız köklerimin sağlıklı gelişmesini sağlarsınız.
Eğer saksımdaki toprağımda mutlu görünüyorsam sakın toprağımı değiştirmeyin. Yeni toprak olayını sevmiyorum. Alıştığım toprakta yaşamak benim için çok önemli. Ve eğer saksı değişimi gerekliyse beni toprağımla birlikte nakledin. Bunu da bahar aylarında yapın ki yeni ortamıma alışacak zamanım olsun. Bir de birkaç yıl geçmeden, yani en az iki üç yılda bir yapın bu nakil işlerini. Bildiğiniz gibi kış aylarında saksı toprakları yaz dönemlerine göre daha geç kuruyor. E bu nedenle sonbaharla birlikte artık beni sulamayı da en aza indirin. Hatta toprağımın iyice kurumasına izin verin. Yaz aylarında ise neredeyse her gün su ihtiyacım olabilir. Biliyorsunuz Sevda sulama işleri için işte şu kadar günde bir demeye karşı, çünkü evdeki şartlar, bitkinin içinde bulunduğu saksının büyüklüğü, toprağı farklı. E işte bu yüzden bitki bakımında tek bir doğru bilgi mümkün değil diyor. Peki Sevda bu sulamaları nasıl yapıyor? Şöyle ki önce saksı dibinden su gelene kadar suluyor ve tabakta biriken fazla suyu da döküyor. Bu da toprakta oluşan o beyaz beyaz gördüğünüz tuz oluşumunu geciktiriyor. Ha, arada da toprağımı üstten biraz çapalıyor. Çünkü o tuz birikimi sadece benim için değil, tüm bitki kardeşlerim için oldukça sakıncalı. Aa, tabii bir de Sevda her sulamada değişik besin kullanıyor. Kimyevi gübre kullanmadığı için bir seferinde pirinç suyu kullandıysa diğerinde patates yumurta kabuğu şerbeti veriyor bana. Konusu açılmışken sağ üstte bahsettiğim kompostun yapım videosunu izleyebilirsiniz. Nerede kalmıştım? Ha, e bu bahsettiğim gübrelemeler de doğal olduğu için zarar görmüyorum. Yıkanmayı çok seviyorum. Böylece hem yapraklarımdaki tozdan arınıp daha iyi nefes alıyorum, hem de olası zararlılardan korunmuş oluyorum. Zaman zaman da nemli bir bezle silin beni ve yapraklarımı. Hani Sevda her bitkinin ana vatanını simüle etmek gerekir diyor ya, ben de yağmur ormanlarında yaşayan tropik bir bitki olduğum için fısfıslanarak nemlendirilmeyi çok seviyorum. Ama bunun için bulunduğum odanın havadar olmasına özen gösterin lütfen, yoksa bana yarardan çok zarar vermiş olursunuz maalesef. Yapraklarım zaman içinde açık yeşilden sarıya dönüyor. Bu durumda o yaprakları kesip atın. Ama eğer yapraklarımda kahverengileşmeler ve kurumalar varsa ya çok ya da az suluyor olabilirsiniz beni, buna dikkat edin. Çoğaltılmam konusuna gelirsek, saksıda ne kadar çok kök gelişmiş ve yavrulamışsam o kadar güzel görünüyorum ben. Ama yo ille de çoğaltacağım derseniz köklerimden bahar aylarında beni ayırabilirsiniz. Genel olarak pek fazla zararlım yok. Bitlenme ya da yaprak örümceği de musallat olmuşsa bakım yanlışlıklarına bağlıdır. Bol bol silme, arada duşla bunun önüne geçebilirsiniz.
Onun dışında bazen yapraklarımda cansızlık, pörsüme görüyorsanız ve ne yaparsanız yapın bu durum düzelmiyorsa hızlıca beni bulunduğum topraktan alıp köklerimi güzelce yıkayın. Kötü görünen köklere kıyın, kesip atın ve beni yeni havadar topraklı bir saksıya alın. Bu arada ben sadece evlerde değil, ofislerde de tercih edilen bir kızım. Bunun nedeni ise penceresiz bir ofiste, floresan ışığı altında böyle yapay bir ışıkla bile iyi iş çıkarıyorum. Bazen de çok sağlıklı görünürüm ama çiçek açmam. Bu da yeterli güneş ışığı almıyorum demektir. Ama Sevda için bu aslında bir tehlike. Yani bazen bazı bitkiler çiçek açmasalar da olur. Yaprak güzelliği yeterlidir diyor. Çünkü alacağım güneş ışığından yeterli korumayı sağlayamazsanız beni kaybetme riskiniz doğar. Ya da çiçek açtıracağım diye gübre verilmesi de aynı sonuçları doğurabilir. Yılda iki kez çiçek açabilirim ve neredeyse iki ay, hatta bazen daha da uzun çiçekte kalabiliyorum. Bu arada sona yaklaşırken size şöyle bir tüyo da vereyim. Bu da benden size bir güzellik olsun. Eğer bitkilerinizi musluk suyuyla suluyorsanız mutlaka o suyu bir gece bekletip öyle verin. Yani suyu dinlendirin. Bu bana çok çok daha iyi gelecektir. Efendim, bu haftalık benden bu kadar. Sözü hızlıca Sevda'ya vermek istiyorum ama öncesinde kendisine bana kendimi anlatma fırsatı verdiği için, sizlerle tanışmama olanak sağladığı için çok teşekkür ederim. Söz Sevda'da efendim.
Evet, Spathiphyllum'u neler istiyormuş, neler seviyormuş. Artık bundan sonra evlerinizde çok daha e, iyi bir şekilde onun istedikleri, beklentileriyle birlikte bakabileceksiniz böylelikle. Çünkü neden? Kendisinin ağzından aldık bütün bilgileri, ondan öğrendik. Bu da bence harika bir şey oluyor. Bilmiyorum sizler ne düşünüyorsunuz? Şöyle aşağıda yorumlara yazınız lütfen. Ee, her şeyi bilmek, duymak istiyorum sizlerden gelecek olan. Efendim önümüzdeki hafta yeniden sizlerle birlikte olabilmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın. Yeşil kalmayı unutmayın.